Tukan, Tukan. Göbeği öne sarkan. Tukan, Tukan, Tukan.
Bak.
Tepeye çıkıyoruz.
Tuğkan abimin yanındayken bana su attı.
Gördüm. gördüm.
Yani Tuğkan abi de atma riskini aldı.
Hala atıyor. Hala atıyor. Nerede o?
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Nasıl gülüyor?
Of. <laughs> Oğlum nasıl bir eğim lan?
Gerilim zorlu bir yay. Oku fırlatmak için.
Domuz memesi dediğin ne?
Ya orospu çocuğu ya.
Başa mı düştün?
Aşağı düşersen buradan geri dönüş olmaz abi.
Orospunun kuşu.
Oo, bayağı başa düştü.
Ya abi. Bak.
Ya siktir.
Sevdalandık. Nu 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 Nasıl baga girdin ya?
Abi baga girdim. Taşın içinde kaldım. Ya elini sikeyim yapımcı.
oğlum, Tuzak onlar. Tuzak.
Ucundan bir ama ucundan sokayım şöyle yani. Amına kodum sana ya. Milyon dolar para kazanıyorsun amına koyayım. Şurada baga bak ya.
Haklı, haklı. Oh. <laughs>
Ucundan sokayım
diye.
Helal.
Terbiyesiz herif.
Nasıl bir kafaymış?
Çakallık modu yükleniyor.
Bak şimdi bekle.
Nasıl ha?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bak binemedim. Bir turun daha bekle.
Niye binemedin?
Geyikler çarptı.
He.
Kordu götünü sikeyim.
Direkt dümdüz atlıyor muyuz full, aynı şeyi yaşamayayım.
Geyikler geçtikten sonra atlasan daha rahat atlarsın galiba.
Tukan, Tukan, Tukan.
Tamam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi sizden.
Ne oldu? Biz bak senin taklidine geçtiğimiz zaman sen hemen böyle bir erkeğe bağlıyorsun ha.
Sesimi Evet evet.
Bağlıyor, evet evet.
Ya ortamda bir erkek olsun diye yapıyorum ben.
Ortamda erkek olsun.
Ne diyorsun lan?
Yılmaz'ın erkek taklidi gibi.
Ne diyorsun lan?
Erkek taklidi yapıyorum ben de.
Ha laf mı soktu lan? Erkek olsun diye derken.
Hayır. Taklit yapıyorum işte sizin gibi.
Ama ben de laf soktum.
Hayır kıvırıyor şu an abi, diyor ki siz adam değilsiniz.
Aa!
O yüzden diyor adam eksikliğini erkek olup kapatıyorum.
Çaycı abone modu alsana. Vay amına koyayım. <laughs> Yayın yapamayacağım.
Tamam arkadaşlar aboneler bak spam yapma. SBD.
<laughs> SBD. Sikerim bak ha.
Amcık kasıyor diyoruz. hala ısrarla şey
Git map yap amına koyayım hala. İşte.
Diyorum bak.
Herkes Bir kendine.
Dur bekle.
Bekle herkes bir yer bulsun.
Herkes bir yer tutsun.
Tamam.
Neyini tutacağım? Burnunu tut.
Bak kim o? kim o amına koyayım?
Dur bak, gibi.
Ne bileyim ben tutmamam gerektiğini.
Ama biz bir saattir söylüyoruz koçum.
Diyor ya.
Abim ben F'e falan basacağız sandım. Space'e bastığım gibi hareket etti, ne bileyim.
Evet evet.
Oğlum kız diyor ya biri bindiği an helikopter harekete geçecek diye.
Ben binmek için işte yer arıyordum, burnuna tıkladım. Binmek o değilmiş.
Tamam onu diyor zaten.
Yarrağımın kafası.
İyi mi?
İyi. Şarkı değişiyordu o yüzden duydum. Tamam bunu ben aldım.
Tamam abi bekle. Ne yapıyoruz Bedir'im? Mikser.
Aa siktir lan, çok iyi yaptı lan sesini.
Bunu mikserleyeceğiz mi? Abi kaşığı şey yapar mısın içine?
Ne?
Parmağınla kaşıktakileri sıyırıp atabilirsen.
Allah belanı vermesin.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüreceğim.
Ya ne oldu lan öyle?
Beynim yanıyor. Nasıl bir şey lan?
Aa kusacağım. Ne içirdiniz lan bana?
Hangi koku?
<laughs> Yine severdi. Ya yavşakların yankısı var, bende yok ya. Ufaktan arkadaşlarımız etki bilen bir yazabilir aslında çete. 844 gelelim, şeytan gelecekti. Nasıl? Öyle bir bilgim var?
844 ne alaka ya?
Hayır, bir tane bize sıra sıra rakamlar vermişti ya, onlardan biri 844 mü?
Ha, onlar yıllar mıydı?
Yıllar mı onlar?
Ya bütün sırrı bozdun ya.
842. Lan! Lan!
Lan?
Biz 842'de öldük. Nereden biliyordu lan bu?
Celal şeytan mı?
Hayırdır lan?
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.